Kilis Lisesi'nin kıymetli öğrencileri, on ikinci sınıf konusu olan basit harmonik hareket ünitesi ile yeniden birlikteyiz. Basit harmonik hareket arkadaşlar. Acaba neydi? Dengesi bozulan bir cismin denge noktasının iki ters yönünde bulunan noktalar arasında periyodik salınımlar, yani gelgitler yapmasına harmonik hareket diyoruz arkadaşlar. Yani nasıl? Mesela şu denge durumunda şu anda yaya bağlanmış bir kütle var. Bunun arkadaşlar dengesini bozarsak, ya çekersek, gerersek biraz yayı ya da birazcık sıkıştırırsak arkadaşlar, ya çekme ya da sıkıştırma olursa bu iki nokta arasında eksi x ve artı x diye belirtilmiş. Bu iki nokta arasında arkadaşlar gelgit hareketi yapar ya da salınım hareketi yapar deriz. Biz buna basit harmonik hareket diyoruz. Her zaman yayda olması gerekmiyor. Mesela bir basit sarkaçlar olur. İpe bağlanmış bir cisim. Arkadaşlar şöyle birazcık çekilip bırakılırsa şu iki nokta arasında gel git hareketi yapar. Yine buna basit harmonik hareket denir. Burada arkadaşlar açının, buradaki görmüş olduğunuz teta'nın ortalama on derece civarı olduğunu bilelim. on derece ya da on derecenin küçük olacak. Yani kırk elli derecelik bir açı yapıp bırakıp sonra onun basit harmonik hareket yapmasını beklemeyeceğiz. Basit harmonik harekette arkadaşlar iki nokta arasında gidip gelmesine dikkat ediyoruz. Bunlar mesela başka neler olabilir? Mesela sazın teli arkadaşlar. Sazın teline vurulduğunda o tel iki nokta arasında bakın titreşim hareketi yapıyor. Yine buna bir basit harmonik hareket denilebilir. Veyahut arkadaşlar düzgün dairesel hareket yapan bir cisim. Yine arkadaşlar iki nokta arasında veya şöyle iki nokta arasında gidip gelmiş oluyor. Yine buna da basit harmonik hareket denilebilir. Veyahut arkadaşlar yayı her zaman böyle bağlamaz. Bazen de şöyle bağlar. Düşeyi de şu şekil bağladı. M kütleli bir cisim olsun. Biz bunu çekersek ya da sıkıştırırsak, sıkıştırdığımızı varsayalım. Bu cismi arkadaşlar şöyle sıkıştırdık. Sonra bıraktık. Şu iki nokta arasında arkadaşlar, mesela şuraya K, şuraya L diyelim. Bu iki nokta arasında gidip gelme hareketi yapacaktır. Yine burada bir basit harmonik hareket olur arkadaşlar.
Düzgün dairesel hareketin basit harmonik hareketle ilişkisi. Bir cisim arkadaşlar R yarıçaplı çemberde düzgün dairesel hareket yaptığında x doğrusu üzerinde iz düşümü demiş. Genliği R olan basit harmonik hareket yapar. Bakın x ekseni üzerindeki iz düşümünden bahsediyor bakın. Düzgün dairesel hareket yaparken şu iki nokta arasında gidip gelmiş olmuyor mu yine? Buna da arkadaşlar bir basit harmonik hareket diyoruz. Basit harmonik harekette başka nelerimiz var? Şöyle diyebiliriz. Periyodu arkadaşlar. Basit harmonik harekette harekette periyot. Hatta periyot ve frekans diyelim. Bu nasıl olacak acaba? Arkadaşlar iki nokta arasında gidip geldiği için bakın. Şöyle cismimizi şöyle sıkıştırdık varsayalım. Şurada yaya. Cisim şuraya sıkıştırdık. Bırakınca şu K ve L noktaları olarak adlandırdığım iki nokta arasında gidip geliyor olsun. Sıkıştırılmadan önceki denge durumu şurasıydı. Yani ilk başta cismimiz arkadaşlar tam şurada duruyordu diyelim. Bu denge durumu. Burası arkadaşlar sıkıştırıldı. Artık dengesi bozuldu. Bırakınca şu iki nokta arasında gidip gelecek. Tamam, şu denge noktasına O noktası diyelim. Burada bir defa gidip gelmesine bir tam tur için geçen süreye ne derdik? Periyot derdik değil mi? Bir önceki ünitemizde bunu görmüştük arkadaşlar. Bir tam tur için geçen süreye süreye periyot denir. Neydi? Büyük T ile gösterilir. Birimi saniyedir. Tekrar hatırlamış olduk burada. Şimdi gençler bir defa gitti geldi bir periyot. O halde bir defa gitmesi yarım periyot olmaz mı? Bir defa da geliyor, yarım periyot da öyle, toplam bir periyota ulaşmış oluyoruz. Peki bu buradan buraya doğru giderken Çeyrek periyot değil mi? Çeyrek periyot. Arkadaşlar bu çeyrek periyotta bu cismi bıraktığımız an bakın birdenbire yaydan fırlayacak ve gittikçe hızlanacak. O noktasına kadar hızlanacak. Sonra buradan sonra yavaşlayacak. Ha, demek ki arkadaşlar şu O noktası olan yerde yakın e, hızlıysa eğer bu O noktasına yakın yerde aldığı e, aldığı hız fazla, o zaman geçen zaman da az olacak arkadaşlar. Hızlı olan yerde geçen zaman daha az olacak. Şöyle şurayı iki eşit parçaya bölersem eğer. Şuradaki geçen periyot T bölü on iki, şuradaki geçen periyot T bölü altı olmuş olacak. O halde bir defa gidiş dönüş bir periyot, bir defa giderse yarım periyot ya da bir çeyrek giderse tam çeyrek periyot. Bunu da yine bölersek arkadaşlar bu çeyreği de merkeze yakın olan, denge noktasına yakın olan taraf T bölü on iki, diğer taraf T bölü altı oluyor. Periyotla zaten arkadaşlar frekans ters orantılı. Buradan periyot bir bölü F ya da F eşittir bir bölü periyot. Frekansımız neydi? Frekans ne demekti arkadaşlar? Birim zamanda attığı tur sayısıydı. Bunu da hatırlamış olduk. Yani frekansla periyotla ilgili arkadaşlar sıkıntılarımız varsa basit harmonik hareketten önce çembersel hareket ünitesi, ünitesine göz atmanızı istiyorum. Çünkü basit harmonik hareketin temeli çembersel harekettir. Buraya arkadaşlar farklı nasıl gösterebilirdik? Burada T bölü on iki falan diye gösterdik ama bir de şöyle yapabilirdik. Bunu şu şekilde ifade edelim. Yine iki nokta arasında gitsin gelsin. Cismimiz buradaydı arkadaşlar. İki nokta arasında sıkıştırıyoruz. İki nokta arasında gidip geliyor. Şunu şu şekil göstereyim. Şurası O noktası, şurası K, şurası L. Ne demiştik? Şurada arkadaşlar periyodumuz T bölü on iki. Şurada periyodumuz T bölü altı idi. Bunu daha kolay olarak bir de şöyle ifade edebiliyoruz. Sorularda bize kolaylık sağlayacak olan T bölü on iki, T bölü altı ile uğraşmaktansa burayı da şöyle bakın, şu çeyreği de yine böldüm. Şuralar birbirlerine eşit.
T bölü altı. Mesela T yirmi dört olmuş olsa T'ye yirmi dört yazalım. yirmi dört bölü on ikiden burası iki saniye gelir. yirmi dört bölü altıdan burası dört saniye gelir değil mi? Ha. Aslında bire iki oranı yok mu? Var. O halde bire iki yani şurada geçen zaman T kadarsa burada geçen zaman iki T. Yine burası için de geçerli. Burada geçen zaman T kadarsa burada geçen zaman iki T. O halde bir tam tur için geçen sürede yani periyodu kaç T olmuş oluyor? Bir defa gitti, bir defa geldi. Giderken iki T, bir T buradan üç T, üç T buradan altı T. Giderken altı T, dönerken de altı T. O zaman periyodumuz on iki T olmuş olur. Soruları çözerken arkadaşlar T bölü on iki, T bölü altı ile uğraşmak istemiyorsak bu şekilde yaparak rahatlıkla soruların çözümüne kavuşabiliriz. Bir sonraki arkadaşlar videomuzda devam edeceğiz. Hoşça kalın.